Dostluq, qardaşlıq əlaqələrinin möhkəmləndirilməsində və inkişafında xüsusi xidmətlərə görə Türkiyə Cumhuriyyətinin Prezidenti Rəcəb Tayyip Erdoğan Heydər Əliyev ordeni ilə təltif edilsin. İlham Əliyev, Azərbaycan Respublikasının Prezidenti.
Baba yadigarı diyeceğim. Çünkü Haydar Baba'yla bizim çok anlamlı başbakanlığım döneminde bir görüşmem olmuştu. İlham kardeşimle zaten o zaman tanışmıştım. Hatırlıyorsun değil mi? Ve o günden tabii böyle bir miras var. Ve o günden bugüne böyle bir geliş var. Ve hamdolsun Azerbaycan bir taraftan büyüdü, Türkiye bir taraftan büyüdü ve bugünleri gördük. Bugünleri görmeyi bizlere lütfeden Allah'a hamdolsun. Ve tabii milletlerimiz bu noktada güçlü bir şekilde gelişiyor. Bugün kişi başına milli gelirin sekiz bin dolara doğru yürüdüğü bir Azerbaycan var. Nerelerdeydi, şimdi nereye geldi? Türkiye aynı şekilde on bir bin dolara doğru yürüyor. Böyle bir Türkiye var. Tabii bunlar bizim hep iftihar vesilemiz. Ama bunlar bizim için yeterli değil. Bunu daha da ileri inşallah taşıyacağız. Artık biz de yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin dolarları yakalayacağız. Bu irade Azerbaycan'da da var, Türkiye'de de var. El ele vereceğiz, dayanışma halinde olacağız. Ve ben bugün gerçekten Haydar Aliyev şeref ödülüyle ödüllenmekten duyduğum iftiharı, mutluluğu ifade edebilecek söz bulmakta zorlanıyorum. Kendisini rahmetle anıyorum ve bize bunu layık gören İlham Aliyev kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan halkına çok çok teşekkür ediyorum. Birliğini, beraberliğini Rabbim daim etsin diyorum.